Minişler AVM'de. Oo, bugün AVM'ye gideceğiz. Hemen üst kata gideyim. Hadi bugün AVM'ye gideceğiz. Bugün AVM'ye gideceğiz. Bugün AVM'ye gideceğiz. Au! Bugün AVM'ye gideceğiz. Sabahın köründe bu söylenecek şey mi şimdi? Hem ben sana söz falan vermedim. Sözünü hatırlatırım. Dün geceyi hatırla. Dün gece dolaşırken Maya sordu ki nereye gitsek yarın? AVM'ye gidelim, AVM'ye gidelim. Aslında olabilir. Benim de M Gratis'ten almam gereken bir şey var. M Gratis mi? Ah, kısaltma Miniş Gratis LPS. Ah, benim de neydi ismi ya? Neyse işte LPS aksesuars'tan almam gereken birkaç aksesuar var. Ben de bir oyuncak alırım. Hadi hadi. Lütfen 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 lütfen. Lütfen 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 lütfen. İyi tamam gideriz. İyi tamam gideriz. Gördüğün gibi yanlış hatırlamıyorum. Bunu sen de söyledin. İyi tamam gideriz dedim. Biliyorum. Keşke söylemeseydim ya. Neyse. İyi o zaman gidip Maya'yı da çağıralım. Maya, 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 Maya. Efendim Bambi abla. Tatlım hadi AVM'ye gideceğiz. Hazırlan. AVM'ye mi? Yuppi! Hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim gidelim. Bak gördün mü? Neyse hadi gidelim. Evi kilitleseydiniz ya. Evi her zaman ben kilitlerim. Çık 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 çık. Ay vallahi bu takılar çok güzel. Kesinlikle bunları almalıyım. Ay vallahi sürekli bu takılar çok güzel, bu takılar çok güzel deyip duruyorsunuz ama hiçbir takıyı almıyorsunuz. Sen benim işine burnumu sokuyorsun. Benim işimi burnumu sokuyorsun. Hayır. Ah.
Hadi gelin. Size de birkaç bir şey bakarız. İlk buraya gelmeyi tahmin etmiyordum. Of, iyi tamam. Aa, bunlar benim sevdiğim takılar. Tık tık. Bunu yapmasaydın olmuyordu değil mi? Şu bana çok yakışır kesin. Alacağım bunu. Ay, tık tık tık. Affedersiniz, affedersiniz. Bunlardan alabileceğim. Bu yakıştı mı? Hayır. O zaman ben şansımı M Gratis LPS'de deneyeceğim. Buradan alacağım hiçbir şey yok. Aslında bu bana tatlı durabilir. Ama bu vişne de tatlı durabilir. Deneyelim. Hem kötü hem güzel duydu. <laughs> Bunu alacağım ben. Pardon, pardon, pardon. Ah, merhaba. Ben şunu alacaktım. Ona bir de şu kirazı eklesek. Peki efendim. Kiraz 3 mini kuruş. O da 5 mini kuruş. Yani toplam 8 mini kuruş efendim. Buyurun. Teşekkürler. Acaba bir çanta gibi bir şeyimiz var mıydı? Şu olabilir mi? Çok iyi olur. Teşekkürler. Sorun değil efendim. Hadi gidelim. Şimdi gidelim. Burada her şey satılıyor. Merhaba. Merhaba tatlım. Ben buradan hangisini alsam? Şu ayı olanı alacağım. Peki tamam tatlım. 5 mini kuruş buyurun. Evet. Teşekkürler. İyi günler. Peki bunu da koyalım. Baba. Gidebiliriz.
Çantamızı şuraya koysak bir sorun olur mu? Bir sorun olacağını düşünmüyorum efendim. Teşekkürler o zaman. Bu burada dursun. Siz buna bakın. Yo, ben başında duruyorum ki. İyi o zaman. Evet efendim, neye bakmıştınız? Ben bir saç kurutma makinesi alacaktım. Tabii efendim. Başka? Saç spreyi, bakım şampuanı, bir de saç bakım kremi. Peki efendim, beni takip edin. Ben de yüz kremi ve krem istiyorum. Peki efendim, siz de beni takip edin. Efendim, burada iki çeşit kurutma makinemiz vardır. Aslında biz ikimiz kullanacağımız için hangisini önerirsiniz? 3 kişi kullanacaksınız, bu çok daha ideal. Bir kişi kullanacaksanız bu ideal. Fon tarzı bir şey kullanıyorsanız bu. Düz tarzı şeyler kullanıyorsanız bu. Tamam o zaman biz bunu alalım. Saç kesimi yapar mısınız? Yok. Peki efendim. Ben bunu paketletmeye yollayayım. Tamam efendim. Saç bakım kremi ve saç bakım şampuanı ve saç spreyi demişsiniz. Gelin. Evet efendim, elimizde iki tane saç bakım spreyi var. Şu pembe olanla şu arkasındaki. Pembe olan daha tatlı duruyor. Pembe olanı alacağım. Peki efendim. Saç bakım şampuanlarımız da ise şuradakiler. Ben size şunları öneririm. Bu ve bu. Peki sağ olun. Evet, zaten benim istediklerim de bu kadardı. Size bir tane de tarak öneririm efendim. Hangisini? Şuradaki tek minik olanı. Ama benim saçlarım gür. Bence ikisini de alın. Çünkü ikinizin saçı da gür değil. Bana da alın bence. Tamam o zaman. Bence siz ikisini alın. Peki tamam. Ben bunları götüreyim oraya. Tamam efendim. Siz de yüz bakım kremi ve normal bakım kremleri gelin için. Efendim sizin istediğiniz şeylerden elimizde sadece iki tane kaldı. İyi tamam, ben onları alayım o zaman. Evet efendim, çanta değiştirmesi oldu. Sizin için bir sorun olur mu? Yok. Tamam o zaman ben bunları da paketletmeye göndereyim. Tabii.
Evet efendim, bu birinci paketiniz. Bu ikinci paketiniz. Eski eşyalarınızın bir kısmı burada. Yeni eşyalarınızın bir kısmı da burada. Teşekkür ederiz. Biz bunları götürelim. Sen borcu öde Bambi. Tamamdır. Borcumuz ne kadar? Borcunuz 50 mini kuruş ve 72 sent. 50 mini kuruş mu? Buyurun. Bir dakika. Hesaplamalarımda yanlış oldu herhalde. Pardon. 60, 75 mini kuruş. Ve 72 sent. Ah tamam. Teşekkür, buyurun. Teşekkürler efendim. İyi günler. Teşekkürler. Artık eve dönelim. Çok çok uykum var. Ama ilk önce bunları bir paylaştıralım. Çık çık. Bunlar benim, bunlar da sizin. Yalnız söyleyeyim tatlım, ben bunları kuyruğumda tararım. Onun için şu anlık bende kalsın. O sorun değil benim için. İyi geceler. Sana da iyi geceler. İyi geceler. Ben şurayı düzelteyim. Çık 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 çık. Tamam, topladım. İyi geceler. İyi geceler. Ben de topladım. İyi geceler, iyi geceler. Allah razı versin. İyi uykular, iyi uykular. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu bir istek videoydu. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Tekrar görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı da.